Bakanın kendisi yalan söylerse gazeteler de mecburdur yalan söylemeye. Bu yalanı başta en başta en sorumlu olarak söyleyen İçişleri Bakanı'dır. Bütün bu olaylara neden olan Aziz Nesin. Aziz Nesin'in tahrik edici konuşmaları. Bunu söylemek için insanın gerçekten bilerek söylemesi için utanması lazımdır. Cumhurbaşkanı da bu yalana katılmıştır. Gazeteler sizin gazetelerinizle katılmıştır. Bu medya televizyonu ile gazetesiyle, basınıyla ile Türk halkını bu oyuna kandırmaktadır. O yerel gazeteler nasıl tahrik ettiği belli. Tahriki ben mi etmişim, onlar mı etmiş? Pir Sultan Aptal'ın ve şairler adıyla kurulan anıtın yıkılması nedir? Ben o konuşmayı yapmasaydım yine olacaktı. Bunu anlamamak için geri zekalı olmak lazım. Ya da devlet adamı olmak lazım. Çünkü devlet adamları niçin bunu yapmışlardır? O gerici, o yobaz, şeriat isteriz diyen halka hoş görünmek için. İnsanlar orada yığınlar, sekiz buçuk saat şeriat isteriz diye bağırdılar. Hiçbir bakan bunu dikkate almıyor. Bu yığın şeriat isteriz diye bağırıyor ve devlet sesini çıkarmıyor. Aziz Nesin suçludur diyor. Bu açık açık söylüyorum ki alçaklıktır. Yazın bunu beni mahkum etsinler hiç olası böylece. Ben rahatlayayım. Küçük küçük genç güzel kızlar o oynamışlar, samah baba oynamışlar. Biz yanıyoruz ya Orospular yanın diye sopalarla karşı geliyorlar. Ve bunları mazur gören bir devlet adamı bakan da yoktur dünyada. Bir modeldir bu. Bu model, bu, bu alçaklık modelidir bu. Çok ilginç bir olaydır. Bir otelin içinde mahsur kalmış 60-70 insanı devletin kurtaramaması, şeriat isteriz diyen hakkında takipat açtıklarını söylemiyorlar. Ama diyorlar ki azidesinin tahriki nedeniyle. Beni zorla bu azimendiler, Müslüman yapıp cennete mi sokmak istiyorlar? Bu ne akılsızlıktır? Bu ne insansızlıktır? İmam Hatipliler her tarafa dolmuş, bütün devlet kadrosunun içerisine girmiş. Emniyet güçlerinin içerisinde, adaletin içerisinde, kültürün eğitimin içerisinde. Kör değilsiniz, sağır değilsiniz. Bunu yaşıyoruz. Her gün biraz daha fazla ödün vererek radikallere, gericilere, eee, fundamentalistlere uçuruma gidiyoruz. İlk kez olmuyor ki bu. Kahramanmaraş'ta yapmadılar mı aynı şeyi? Orada ben mi vardım? Bende ne kadar kuvvet varmış ya? Ben bu, bu tarihi yapsam işçilerde yaparım. Ayaklanır böyle bir hükümet de kalmaz Türkiye'de. <laughs>